Göz tansiyonuna ne iyi gelir diye bir soruyla sıklıkla karşılaşıyoruz. Merhabalar, ben Profesör Doktor Ahmet Akman. Yaklaşık otuz yıldır göz tansiyonu glokom tedavisiyle uğraşan bir göz hekimi olarak göz tansiyonuna iyi gelecek çok fazla bir doğal süreç olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü göz tansiyonu kol tansiyonumuz gibi bir pompa, yani kalbimizin bastığı bir sıvıyla, kanla oluşan bir basınç değil. Göz içindeki siliyer cismin salgıladığı sıvıyla ve bu sıvının da başka bir bölümünden gözün açı dediğimiz trabeküler sistemden dışarıya süzülmesiyle oluşan bir süreç. Genellikle glokomda bu dışarıya süzülen bölge aynı lavabonun artıklarla tıkanması gibi tıkanıyor ve göz tansiyonu yükseliyor. Burada göz tansiyonuna iyi gelebilecek çok fazla bir şey yok. Göz tansiyonunun iyi gelmesi dediğimiz tek durum bizim kullandığımız ilaçlarla göz tansiyonunun düşürülmesi, yetersizse de lazer ya da ameliyat safhasına geçilmesi. Tabii ki bu noktada sadece göz tansiyonunun kaç olduğuna yoğunlaşmıyoruz. Aslında o biraz bağcıyı dövmek oluyor. Bizim derdimiz üzüm yemek. Yani göz tansiyonunun zarar verdiği görme sinirinin sağlam olup olmadığını takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bazı bireyler on tansiyonla görme kaybederken bazı bireyler yirmi yedi yirmi sekiz ile hayat boyu hiç etkilenmeyebiliyorlar. Burada önemli olan O C T cihazımızın progresyon analiziyle, özellikle de benim uzmanlık alanım bu konu, görme sinirindeki hücrelerin azalıp azalmadığını takip etmek. Ama glokom olan hastalar ya yapacak hiçbir şey yokmuş, damlamı damlatırım yeter diye bu işe yaklaşmamaları gerekiyor. Göz tansiyonuna aslında iyi gelen çeşitli faktörler var. Bunlardan birisi damar sertliğinden uzak durmak. Bunu nasıl yapabiliriz? Sigara içmemekle, kolesterolümüzü düşük tutmakla, düzenli egzersiz yapmakla ve kol tansiyonumuzu yüksek olmasına izin vermemekle. Burada çok önemli bir nokta, gözümüzün göz tansiyonuna dayanabilmesi için yeterince kan alması gerekiyor. Kol tansiyonu çok düşük olan bireylerde, bunu özellikle yaşlı hastalarımızda görüyoruz. Tuzdan korkuyorlar tansiyonum yükselecek diye. Aşırı tuzsuz diyetlere gidiyorlar ya da gençlerde bazen yapısal olarak kol tansiyonları çok düşük oluyor. Bu bireylere yirmi dört saatlik kan basıncı aleti takıyoruz ve gece uykuda tansiyonlarını ölçüyoruz. Bazen yedilere dörtleri, sekize beşleri görebiliyoruz kol tansiyonunda. Kol tansiyonu ne çok yüksek olacak glokomda ne de çok düşük olacak. Özellikle insan vücudunun sağlıklı devam edebilmesi için günde altı gram civarında tuza ihtiyacı var. Bu tuzu sağlamanın yolu da tamamen tuzsuz diyetlerden uzak durmaktan geçiyor.
Göz tansiyonuna değil ama göz tansiyonu ilaçlarının yarattığı göz kuruluğuna, yanmaya, batmaya iyi gelebilecek şeyler arasında da özellikle omega üç yağları geliyor. Bunlar somon gibi, Norveç somonu, Kuzey Denizi somonu gibi balıklarda çok daha belirgin. O nedenle glokom olan hastaların sarı nokta hastalığından da koruyucu etkisi nedeniyle haftada bir iki kere balık yemelerinde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında düzgün yeşil sebze, meyve tüketmek, düzenli beslenmek, sağlıklı yiyecekler yemekte vücudumuzun genel sağlığına fayda göstererek indirekt olarak glokoma iyi geliyor. Lütfen diyetinizden bunları eksik etmeyin, damlalarınızı eksik etmeyin, göz kontrollerinizi özellikle O C T cihazıyla yapılan progresyon analizini ve görme alanlarını eksik etmeyin. Son olarak da genel vücudumuza iyi bakarak gözümüzün göz tansiyonuna olan direncini arttırmak için elimizden geleni yapalım. Görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.